Midir? Bu tartışılabilir, yeterliliği tartışılabilir. Ama elinizde olan bir oyuncu denenebilirdi belki diyebilirim. Son maddemiz bu olsun. Bir şey söylüyor musun bununla ilgili?
Yo, bu kadar orta yapacaksan evet ki Frey'i en az beğenenlerden biriyim ama geçen haftaki mücadelesini, hocanın ona verdiği böyle taktiksel görevi yapmaya çalışmasını ve ilk yarıda yapmasını da takdir ettim.
Söylemiyorsan.
Ya zaten en zayıf halkan kadar güçlüsün futbolda bir sezonun içinde. Onu da söyleyeyim yani.
Peki Galatasaray Başakşehir maçına da geçelim. Haftanın yine maçı diyebileceğimiz bir karşılaşmaydı. Başakşehir Hatayspor'dan sonra Galatasaray evinde mağlup oldu. Tartışmalı pozisyonlar da vardı. Çok konuşuldu. Yeri gelince belki biz de bir iki cümle ederiz.
Galatasaray'ın ikinci golüyle başlayabilir miyiz? Çok son derece ve tartışmasız bir pozisyon çünkü.
Peki. Güzel bir gol değil mi?
Lütfen. Galatasaray'ın uzun zamandır attığı en güzel kolektif gol.
Peki o golü arkadaşlarımız hazırlarsa evet.
Takım planı, evet. Kaçar saniye ayağında tutuyorlar?
Herkes çok kısa tutuyor yani. Tek top.
Diagne 1-0 önde takımın santrafı oraya geldiyse topu saklayacak. Evet. Babel'den de klas aşırtma. Belhanda da yine maçın en iyilerinden bir tanesiydi. Evet. Çok enteresan bir eşleşmeye geliyoruz. Belhanda Taylan. Geçen sezon 15. hafta ben sana deseydim ki sevgili Özgür Buzbaş, seneye yine aynı kanalda olacağız. Ve bir Galatasaray maçından sonra Galatasaray'ın ideal orta üçlüsünün ikisi Taylan Belhanda'dır desem, olacak desem yapma derdim. Bunu programda söyleme derdim.
Ama çok da istenmişti Antalyaspor'dan alınırken Taylan.
Erzurumspor.
Erzurumspor'dan özür dilerim.
Antalyalı ya, onunla karıştırıyorsun olabilir.
Evet.
Şöyle birazcık açayım konuyu.
İstenerek de alınmış bir plan vardı kafada.
Açayım biraz Taylan meselesini. Taylan eskiden beri tanıyan Evren Göz. TRT Spor'da aynısı anlatır. Onun bilgisi, onun istihbaratı. Özetle Taylan Gerrard'a çok hayranmış. O yüzden 4 numarayı alıyor. Gerrard İngiltere takımında giydiği için 4'ü. Ben de bilgiyi vereyim. Bu 1,5 ay önce falan bir tane güzel bir FIFA 20 turnuvası oldu. Umut Nayır, Taylan Antalyalı falan da oynadılar. Bayan milli takımımızın Türkiye oyuncuları da oynadılar hanımefendiler. Çok zevkliydi. Ben de yorumculuk yaptım. Taylan kendini oraya koymuş maçlarda. Nereden formayı bulacağını bir bak şimdi dedim ya, Ozan Tufan'la konuşması gerek Erol Hoca'nın. Oğlum görevin bu olacak net. Misyon bu sene senin bu taktiksel misyonun. Taylan'ı hazırlamışlar buraya. 6-8 yine alması gerekiyor mu Galatasaray'ın? Hadi Etebo'yu aldı. En azından bir oyuncu da alması gerekiyor. O ayrı. Niye? Sezon uzun o yüzden. Ha Belhanda hep böyle oynayacaksa hiç gerek yok. Ama bunun garantisini Belhanda'nın babası bile veremez bize biliyorsun yani. Yani bu şu anda sezon başı en çok gitmesi istenen oyunculardan bir tanesi anket yapılsa ki yapıldı sosyal medyada falan. Belhanda'ydı. Şimdi bu Belhanda yeni gelmiş olsa, bu yaz transfer edilmiş olsa, şimdi aldığı maaşın yarısı maaşı oynasa aman sözleşme uzatalım zam yapalım dersin. Maddi durum mümkün olsa öyle değil mi? O kadar iyi performans.
Evet.
İşte oyuncunun birbirini tamamlaması yani Seri Lemina Daha kariyerli oyuncular. Tamam, Belhanda'nın Fransa Lig 1'de olağanüstü bir şampiyonluğu var ki başrolde. Gençken Montpellier'de. Öyle değil mi?
O zaman ondan sonra hatta Fenerbahçe'nin de gündemine gelmişti.
Ha. Çok pahalıydı o zaman. 8-10 milyon euro arası bonservis bedeli vardı. Ama sonra Lucien Favre Hoca ile Nice dönemi hariç hep çalkantılı. Bekleneni bir verememesi. Dinamo Kiev'de oynarken başına talihsiz işler gelmesi. Ukrayna'da yaşanan karmaşa nedeniyle. Adapte olamaması falan derken Galatasaray'daki zaten talihsizliği Sneijder gibi ikon, idol futbolcudan sonra gelip o formayı alınca işin çok zor oluyor. Onun dışında zaten Sneijder'ın mevkisinde de oynamıyor ki. Yani Nice'de en son böyle iyi oynarken Lucien Favre yönetiminde Nice'de hangi kadroda?
O kadroda Giroud var mıydı? Montpellier kadrosunda.
Olabilir. İşte dur oraya gitme ya. Sonra diyorlar Ali Ece çok geçmişe gidiyorsun.
Vardı evet.
Beni götürmeyin.
Yok çok geçmiş değil canım, o kadar değil.
Bak ben günümüzde kalmaya çalışıyorum. Moderatöre yapın eleştiriyi. <laughs> Şunu söyleyeyim. Yakın dönemde yani. Tekrar böyle Belhanda kafayı gösterdi. Ben daha bitmedim. Je ne suis pas fini. Hani Fransızca konuşuyor ya, söyledi. Şimdi sonra Galatasaray'daki önemli sıkıntı ne biliyorsun? Ben en baştan beri bunu söylüyorum. Ya bu gereksiz kart Galatasaray orta sahasında en ofansif rolde oynarken bu kadar kart görülür mü ya? Geçen sezon Fenerbahçe derbisi ne kadar iyi oynadı değil mi? Kırmızı görmesin diye hoca oyundan almaya çalışırken yine bir şekilde gördü yani. Bak bunlardır. Belhanda'yı çok eleştirme sebebimiz bunlardır. Bir de sezon içinde çok dalgalı performans sergilemesi. Ama uzun süredir bu kadar iyi başlangıç yaptı. Çok önce Galatasaray'da.
Çok istekli.
Ya istekli olması yetmez. İstekli bak şu istekli mesela şunu översin. Bir pozisyon var ya. Rakip bayağı Başakşehir tehlikeli geliyor. Belhanda savunmasının ortasına geliyor.
Evet, kayarak bir müdahalesi var.
Getirelim. Bak iki ceza alanı arası mekik dokuyarak oynuyor.
Bu 7.
İngilizlerin box to box dediği işte.
pozisyon mu acaba? Onu ekranlara getirebiliriz belki. 7. pozisyon diye hatırlıyorum ben.
Gerçekten çok iyi bir müdahale o. Evet. Riskli mi? Riskli. Ama kendine güveniyor. Hızlı mı? Hızlı çünkü.
Ceza sahasından bu müdahaleyi yapıyor.
Şurada fiziksel açıdan o böyle çabukluğu sergileyebiliyor. Bak. Bu kırmızı falan gördüğü maçlar var işte. Trabzon maçı var mesela değil mi? İşte Fenerbahçe derbisi. Onlar da mesela bunları yap. Riskli.
İtirazdan gördü. Belki pozisyona gerek yokken çok sert müdahalede bulundu.
Hiç itiraz etmiyor şimdi, farkında mısın? İki lig maçıdır. Neftçi maçında ise Perşembe ligdeki kadar iyi değildi. Çünkü niye? Daha bir 10 numara gibi oynamak zorunda kaldı o maçta. Burada parçalar birbirini şu an itibariyle çok iyi tanımadı Galatasaray'da. Şu golde onun özeti.
Burada bence Belhanda'yı konuşuyorsak Emre Kılınç'ı da Taylan'la birlikte
Tabii şimdi ona gelelim. Şimdi ona gelelim. Emre Kılınç hem Saracchi'ye de çok yarıyor, Arda Turan'a da çok yarıyor. Ona da gelelim. Arda iyi oynadı.
Ancak fizik kondisyon olarak %100 değil. Çok çalışmasına rağmen normal ama bunu farkında olan takım arkadaşları da Arda'ya gidip de öyle Arda'nın önüne hadi bakalım üst üste 7 tane depar at yapmıyor. Fatih Hoca da planı ona göre kurmuş. Çizgiyi Saracchi kullanacak. Boşaltın çizgiyi, boşaltıyorlar. Emre Kılınç sağdan gelişirse sağa gidersin, soldan gelişirse sola gidersin. Zaten Sivas'tayken böyle oynamıyor muydu? Alanı acayip değiştirerek oynuyordu ve o yüzden ligin en etkili oyuncularından biriydi ve o sayede de Sivasspor'u şampiyonluk potasına sokan iki önemli yıldız oyuncudan bir tanesi oldu. Milli takımda da Şenol Hoca'nın onu sık sık hani düşünmesinin sebebi de bu. Çok hareketli, alanı çok iyi değiştiren oyuncu. Fatih Hoca da dedi ki klasik 10 numaraya gerek yok. Orta üçlünün bir tanesi Emre Kılınç. Arda içeri kat edecek. Daha fazla pas istasyonu olacak. Daha böyle Arda'yı orada ekonomik kullanacağım. Emre'nin de alan değiştirerek boş alan buluncaki hızından toplu topsuz yüksek tempoda gidip rakip savunmaların yerleşik düzenini bozmasından faydalanacağım. Sezon başı zaman zaman bunu düşünüyordum. Çünkü diyorlardı ki Galatasaray 3-5-2 oynar mı? Hani Diagne, Falcao. Şimdi mesela çok soru geldi. Ben gördüm programa. Galatasaray 4-4-2 oynayamaz mı Falcao olacak? Gerek yok.
Bence bu çok verimli.
Emre Kılınç'a nasıl yer bulacaksın? O iki orta saha Taylan. Değil mi? Taylan, Belhanda. Emre Kılınç orada sürpriz oyuncu.
Bu soruya ben şöyle bir katkı yapayım sana.
Hani Arda yerine sola koyacak yok. Yine aynı böyle oyun akıcılığı. Bak bu oyun akıcılığı çok önemli Galatasaray'ın bu sezon başında.
Hayır, belki daha ideal bir düzen bulabilir Galatasaray veyahut da sakatlıklar, eksikliklere göre değiştirebilir 11'ini ama şöyle bir gerçek de var. Bana katılır mısın? Araya girip şöyle sorayım sana. Babel, Diagne, Etebo, Ömer, Lines oyuna sonradan girdi. Saracchi zaten mecburi bir değişiklikti. Etebo'yu biraz kenara koyalım. Çok fazla onu göremedik. Çok fazla değerlendirme bilmiyorum doğru mu olur bilmiyorum ama Babel, Diagne, Ömer, Lines hepsi formda. Aynı şeyi hafta içi maçında da gördük. Çıkıyor, giren oyuncu yine performans veriyor. Bugün Falcao iyi, çıkıyor, Diagne de iyi. Arda iyi, çıkıyor, Babel geliyor, Babel de başka türlü iyi. Feghouli iyi, işte çıkıyor, Etebo giriyor, o kadar sırıtmıyor. Hücumda çok yok ama savunmada biraz daha iyi. Saracchi iyi, çıkıyor, Lines geliyor, Lines de iyi. Yani Galatasaray'ın kadrosunda giren çıkan tüm oyuncuların bir form dengesi var. Hepsi formda gibi görünüyor.
Evet, sezona geçen sezon başına göre ne kadar iyi hazırlandığını gösteriyor.
Ve 5 oyuncu değişikliğinden en iyi faydalanan takım.
Galatasaray tarihinin en ünlü kondisyonu kimdir? Kondisyoneri en azından son 10-15 senenin geri geldi.
Scott Piri'ye gibi.
Çok doğru bir karar. Fatih Hoca'nın yardımcılığını değiştirmesi de iyi sonuç verdi diye düşünüyorum.
Çok geniş bir kadrosu oldu.
Evet.
Selçuk'tu, Riera'ydı.
Geçen sezona göre taktiksel açıdan daha karmaşık oynuyor bir kere Galatasaray.
Hı hı.
Ama roller çok iyi anlatılmış. Çok iyi belirlenilmiş.
Şimdi tabii işte Omar'dan hiç bahsetmedik. Muazzam bir dinamizm.
Omar da çok iyiydi.
Ya bir de çok dengeleyici bir oyuncu. Yani öndekilerin o hızlı pas trafiği, ona katılabilmesi ama geride de ekstra bir stoper gibi üçüncü bir işte sigorta oyuncu da o rolde oynayabilmesi. Bir de şu anda Luyindama'dan daha fazlasını beklemek haksızlık olur. Çünkü bu kadar fizik gücü ağırlıklı oynayan ki Allah vergisi ve kendi çalışması sonucu çok iyi bir fizik gücüne sahip. Ama o geçirdiği sakatlık o fizik gücü resetliyor, sıfırlıyor. Sıfırdan başlıyorsun. Bak ne kadar güçlüysen mesela 100 üzerinden 90 mı gücün? O sakatlığı o kadar uzun süre geçirdin mi sıfır oluyorsun. 60'san 30'a düşüyorsun. Geri gelmek daha kolay. Ama Marcao da bunu farkında. Dikkat, o Luyindama'nın kaptırdığı toptan sonra yaptığı kademe çok kritik. İki, Omar'ın da o ters kademesi ve ikisinin de hem Omar'ın hem Saracchi'nin açık gibi oynayabilmesi. Linnes de şimdi baktı ki hocam forma hakikaten aslanın ağzında değil midesinde. Omar geldi. Zaten milli takımda Linnes'i sağ bekte kesen oyuncu yıllardır.
Evet, Kadir'in cilvesi.
Ve Linnes enteresan. Ya kariyerinde en iyi oynadığı 20 maçı çıkaralım. En az 7-8'inde sol bekte oynamıştır. Norveç milli takımında, Galatasaray'da. Bu enteresan ama bu da iyi bir kullanışlı oyuncu. Yani burada hani sol bekiniz çok iyi başlamış sezonu Saracchi. Ofansif açıdan çok kaliteli bir isim zaten. Çok hızlı bir isim. Yani Leipzig'te biliyorsun, Leipzig radarına girmek için mesela dünyanın en teknik futbolcusu olsan yavaşsan giremiyorsun o radara. İmkansız. Belli bir hız seviyesinde olman lazım. İşte oradan yolu geçip büyük takımlara transfer olanlara bakın. Salzburg, Leipzig ikisinde de. Abi Werner dediler ki Premier Lig'de hızı yeter mi? Yetmez mi ya? Leipzig'ten daha hızlısı mı var? Yani politikası bu. Oyuncu transfer, oyuncu kadroya katmadaki en önemli kriterlerden bir tanesi bu. Tam Omar da diğer tarafta dengeleyici. Ona göre çok yavaş değil ama o kadar hızlı olmasa gerek yok diğer bekin. Ama Saracchi'nin defansif eksikleri nedeniyle geçen sene Galatasaray'da işte penaltıya sebep oldu. Puan kaybına sebep oldu. Bunu da artık farkına vararak öbür tarafa daha savunmada eksiği, diğer kanattaki eksiği şöyle geride 3'e 3 yakalandım mı Omar olsun o hani. Bu iyi bir tercih, iyi bir transfer, onu da söyleyeyim. Başka Galatasaray'da tek tek gidiyoruz ama oyunun akıcılığı en bence değerli olanı, bir de kaleci transferi. Muslera sonrası ya Galatasaray'ın yaşayan efsanesidir. Bir Galatasaraylı'ya sorsan film çekilecek, distopya filmi, en kötü senaryo hangisi? Muslera'nın sakatlanması der yani. Öyle. Ve buna rağmen bu olabilecek en kötü senaryoya çok iyi bir. Yani son dakikalardaki kurtarışlarını Fatih'in getirmemiz gerekiyor.
O üst üste pozisyonları ekranlara getirebiliriz. Tabii bu arada Galatasaray iyi bir futbol sergiledi.
Başakşehir'in de üst üste bulduğu pozisyonlar var. Maçın ikinci yarısının son bölümünde Kerim Frei'de girdikten sonra 11, 12, 13, 14 ve 15. pozisyonları üst üste getirebiliriz. Yani Galatasaray iyi oynadı. Oyunun belirli bölümlerinde çok hakimdi. Bunlar değil. Maçın sonuna doğru Başakşehir'in bulduğu pozisyonlar. Ama Başakşehir'de geçen senenin şampiyonu olarak biraz geç açıldı sanki maçın içerisinde.
Fatih. Şimdi bir kere senle
Ya o motivasyon, ben motivasyonu çok böyle motivasyonu bir takım şampiyon olur, bir takım maç kazanır diye diyemem.
yok.
Ama sanki Başakşehir'de birazcık dürttüğünüz zaman kendine geldi bu maçta.
Şimdi motivasyonsuz değil futbolculuk, hiçbir iş olmaz.
Bak Kopenhag maçı,
Söz konusu bile değil. Ama sadece motivasyonla da futbol olmaz.
Hatay maçı, bu maç. Kasımpaşa son hafta oynadığı maç Kasımpaşa maçı mıydı? Yanlış mı hatırlıyorum? Son hafta oynadığı karşılaşmayı kaybetti. Sonra Kopenhag maçını kaybetti.
Kopenhag maçına gel.
Hatay maçını kaybetti. Bu maçı kaybetti.
Klişeyi kaybetti. Hasan Ali konusunda seninle hep farklı fikirlere sahibiz. Gerçekten iyi profesyonel. Kendini geliştirmeye çalışan, hatanı düzeltmeye çalışan bir oyuncu. Mbappe karşısında Fransa'ya karşı aldığımız tarihi galibiyet Mbappe karşısında gösterdiği performansı için çok teşekkür ederim. Ancak taktiksel açıdan Clichy'nin yerini doldurması iyi çalışmalar dilerim. Çok zor bir şey. O yüzden Bolingoli'yi aldılar. Onu da Clichy'nin yerini doldurması Celtic'teki gibi ise, Celtic'teki gibi oynayacaksa Başakşehir'de o da çok zor.
Chadli de hazır değil herhalde.
Hazır değil zaten. Olsa direkt hoca oynatır. Kopenhag maçıdır. Başakşehir'de filmin bende koptuğu yer. Kopenhag maçında uzun süre sonra oynandı biliyorsun. Yani rövanş ilk maçla rövanş arasında çok zaman farkı var. İlk maçtaki Başakşehir'e bakıyorsun. Diğer maçtakine bakıyorsun. Yok. Hiçbir reaksiyon gösteremediler. Skrtel Epureanu kağıt üzerinde çok iyi stoper ikilisi gibi gözükse de 2 haftadır, 2 maçtır. Özellikle böyle hızlı paslaşan takımlara karşı çok sıkıntı yaşıyorlar. Birinin yaşının ilerlemesi, diğerinin geçirdiği sakatlıklar. Epureanu çok sakatlık geçirdi gerçekten. Ve abi Clichy gerçekten çok önemli. Yani Barcelona'da oynamış Beşiktaş'a gelen Adriano var ya.
Evet.
Onun da mesela onun yaptığı fonksiyonu da yapabilen bir oyuncu. Senin ekstra bir baskı altında oyun kurucun.
Doğru.
Ekstra bir bilge oyuncu. O yüzden de ligin en fazla maaş alan 5 oyuncusundan bir tanesiydi Clichy'ni.
İçeriye kat eder. Biraz daha ortaya yaklaşır.
O yaşa geldi. O maaşı vermiş. Tam eyvallah doğru. Ama Hasan Ali ile Bolingoli ile yerini doldurmak çok zor. Başka nokta. Bence ilk maçta